Duruş T V'den herkese merhabalar. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Yine gerçekten birbirinden ilginç haberlerimiz var. Evet, deprem ülkesindeyiz. Ee, çok e, can kaybı oldu. Ee, hayat devam ediyor dediğimiz gibi. Elimizden geldikçe afet bölgedeki insanların sesi olmaya çalışıyoruz. Ama bugün çok ilginç bir haber karşıma çıktı. Aslında dün haberi görmüştüm. Ee, emin olamadım. Zaytung haberi mi, yalan mı, doğru mu diye. Ee, bugün Google'da bir araştırma yaptım. Bir sürü haber sitesi de Oda T V kaynak göstererek bu haberi vermişler. Yani Oda T V'de skandal bir haber. Aslında Erdoğan'ı övecek bir haber diyelim. Ee, başlığa da baktığımız zaman Erdoğan helikopterden A K P milletvekilini attı. Hemen merak ettim ya, nasıl helikopterden A K P milletvekilini attı? Adam yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Tabii ki insanlar e, merak etmeye başlıyor. Tıkladığım zaman e, bambaşka bir şey var, bambaşka bir şey var. Birazdan onun detaylarını sizlerle paylaşacağım. Ama onun detaylarını sizlerle paylaşmadan önce dün de hatırlatmada bulunmuştum. Arkadaşlar e, biliyorsunuz dün bir liste açıklandı, bir mahkeme kararı açıklandı. üç yüz kırk tane Kürt gazetecilerin çoğunlukla olduğu haber sitelerine, YouTube sayfalarına erişim kısıtlaması geldi. Ee, onun için sizden ricam arkadaşlar, gün dayanışma günüdür. Dayanışmayı büyütmemiz lazım. Onlara inat tık tık yapmamız lazım. Bak tık tık diyorum, anlayın ne demek istediğimi. Tık tık yapıyoruz, paylaşıyoruz. Daha fazla kitlelere ulaşıyoruz böylelikle. Hazır mıyız arkadaşlar? Bir yoklama da alalım. Kimler bizi nereden izliyor? Bir yoklamamızı da alalım. Ee, komik haberimize başlayalım. Ee, gerçekten Türkiye'de gazetecilik nasıl yapılıyor? Ee, bir bakalım arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz o zaman. Sevgili dostlar, dün Oda T V Twitter adresinde bir haber paylaşıldı. Hürrem Elmasçı e, köşe yazısı yazmış. Erdoğan helikopterden A K P milletvekilliğini yaptı. Dedim bu kadar da olmaz yani. Yani bir milletvekilidir kim olursa olsun nasıl atacak diye. Sonra haberin detaylarını okudum. Diyor ki çocuklar deprem, çocukların depremi yüreğime oturdu. İçimde yazı yazmak gelmiyor. Bunu söyleyen, bunu söyleyen Oda T V gazeteci yazarı Hürrem Elmasçı diyor, Elmasçı. Ancak depremle ilgili Ankara'ya çok bilgiler geliyor. Bunların hepsini yazmak istemiyorum. Mesela deprem bölgesine giden bir siyasi liderimiz var. seksen yaşına yaklaşmış bir depremzedeye annenizi babanızı kurtuldu mu diye sormuş. Adamcağız da ne desin? Efendim benim yaşım seksene geliyor. Rahmetli oldular diyor. Şu acı günlerde gülmedim bile çocuklar, çünkü hepimiz şaşırmış durumdayız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz diyor.
Başlıkla, başlıktaki konuya gelelim diyor. Çünkü başlıkta çok ilginç gerçekten. Attım attı diyor. Diyor ki on iki gün önce Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan bölgeye gittiğinde Adıyaman'da çadır kenti ziyaret etti. Bu haberi çocukların, çocuklar sanırım medyada gördünüz. Ailelerle görüştü, minik çocuklar da sevindi. Sayın Erdoğan halka moral vermek için herkese ev yapılacağını, kimsenin gelecekte endişe duymasını söyledi. Ve lakin çocuklar bu medyaya yansıyan görüntülerden perde arkasında ise Sayın Erdoğan'ın canı çok sıkındı, gergindi. Hangimizinki değil ki çocuklar diyor. Milletvekili şikayet edince. Şimdi gelen milletvekili helikopterden atmış ya, o kısma geliyoruz. Evet, on Şubat günü Malatya'dan Adıyaman'a helikopterle gitti. Adıyaman'daki yıkımla ilgili bilgileri helikopterden davet ettiği Adıyaman milletvekilini almaya başladı. Ancak milletvekili sürekli konuya Adıyaman AK Parti görevlilerini e, getirdi. Onları şikayet etti. Sayın Erdoğan da sabırla dinledi ancak yaşın genç olan tecrübesiz milletvekili konuyu bir türlü deprem yıkımına getirmeyince sinirlendi ve bağırmaya başlandığı öğrendi diyor. Yeter susma artık. Ben ne öğrenmek istiyorum, sen neden bahsediyorsun? Yani söz edilen iddia, Erdoğan genç milletvekiline helikopterden attığı milletvekiline bunu söylemiş. Milletvekili köm küm edip aman efendim deyip konuşmasını sürdürünce Sayın Erdoğan çabuk hemen helikopterden deyip milletvekili kovuyor. Bu. Yani e, Erdoğan milletvekili kovuyor. Yani bir tartışma aralarına geçiyor. Durmadan başka konuları anlattığı için. Ama gazetecilik bu değil ya. Gerçekten gazetecilik bu değil. Sırf bir iki tıklama almak için, sırf bir iki tıklama almak için vay efendim Erdoğan helikopterden A K P milletvekilini yaptı. Nasıl böyle bir şey ya? Benim aklım almıyor. Ve bunu yapan Oda T V. Ve övgü solu sözlerle işte Erdoğan oraya gitti depremdeki e, depremzedelerle görüşmek için e, devam ediyor. Akabinde şu da diyor. Bak şu, şu, şunu da söylüyor, onu da sizlere paylaşayım. Çocuklar dediğim gibi Sayın Erdoğan değil, hepimizin sinirleri bozdu. Vallahi ne diyelim, Sayın Erdoğan yerinde kim olsa aynısını yapar, yapmaz mı diyor. Düşünün çocuklar, Adıyaman'da dört mahalle neredeyse tamamen yok oldu. Yaraları götürecek Gölbaşı Devlet Hastanesi bile yıkıldı. Günlerdir konuşuyoruz. E, İstisal Otel'in gencecik Kıbrıs'ı voleybolcular, çocuklar da öldü. Güreşçiler öldü, rehberler öldü. Hangisini yazayım çocuklar, yürekler, yürek dayanmaz. E, <clears throat> yaşamın büyük bölümünü yurt dışına geçen milletvekillerinin konuşmasına kim nasıl kızmaz? Siz bana gönül koymayın ama siz gençler de empati duyun. E, Hürrem Elmasçı. Oda T V yazarı. Evet, Oda T V yazarı e, Hürrem Elmasçı yazmış bunu. Erdoğan'ı övmüş yani e, haklı diyor. Yani kim olsa da aynısını yapar diyor <clears throat> kendisi. Bakalım.
Bir bakalım arkadaşlar. Bir kulis bilgisi daha var bu arada. Erdoğan ve Süleyman Soylu arasında da sorunların olduğu yazan bir kulis bilgisi var. Gazeteci Tolga Şardan deprem felaketinin ilk gününde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AFAD sürecini tek başına götürmeyeceğini belirterek askeri görev başına geçmesi talimatını verdi, ancak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun buna tepki gösterdiği iddiasını paylaşmış. Hani çok konuşuldu ya, askerler nerede, Mehmetçik nerede? E, yedinci Kolordu Malatya'da e, maalesef e, yan, pardon yedinci Kolordu Diyarbakır'da, yani askeri bölge olduğuna rağmen e, maalesef sahipsiz e, insanlar kaldı. üç gün yardım bekledi. Mesela en basit Adıyaman. Adıyaman'da üç gün boyunca arama kurtarma çalışması hiçbir şey gitmedi. Şimdi haberde şöyle devam ediyor sevgili dostlar. Felaketin ilk saatlerinden itibaren devlet yönetimi yaşanana dair edindiği kulis bilgilerini paylaşmış gazeteci Tolga Şardan. Buna göre Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan AFAD süreci tek başına götürmeyeceğini belirterek askeri görev başına geçmesi talimatı verdi. Akabinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve İçişleri Bakanı Süleyman, Süleyman Soylu konuyu iletti. Ancak bu noktada Soylu'nun askeri sahaya çıkmasını tepki gösterdi. Askeri niye karıştırıyorsunuz? AFAD'ın sorumlusu benim diye öne sürülmüş. Yaşanan trafik sonrasında AFAD sahaya çıkarken Türk Silahlı Kuvvetleri de göreve hazır halde ilk gün sadece bekletildi diyor. Gazetecinin yazısında şöyle devam ediyor. Polislerin konusu depremin ilk saatlerinden itibaren devlet yönetimi yaşananlar elbette. A K P içinde önemli iddialar var bu konuda diyor. Fakat bu iddiaları yazmaya başlamadan evvel bir not düşeyim. Hatırlarsanız deprem süreciyle ilgili bir takvimleme yapmak sanırım A K P'ye yaşananlar daha iyi okunmasını sağlayacak. Tarih on Şubat depremin yarattığı tabloyu görmek için Adıyaman'a giden Erdoğan devletin zamanda müdahale etmediğini itiraf etti diyor. Müdahalemizi istediğimiz hıza ulaştıramadık. Depremin yıkım etkisiyle on ile beş yüz kilometre alana yayıldığı için işimiz maalesef çok zor oldu. Buna bir de bölgedeki kamu görevlinin kendisine de kendisini de ya da ailesinin yıkım altında kalmasını da eklemişti. Bölgede sert bir kış yaşanıyor olmasından bir diğer engel olarak önümüze çıkmıştı. Yolların bir kısmı ciddi bir trafik yüküne maruz kalmıştı diyor. Yani evet, Erdoğan bunları söyledi, evet itiraf etti, geç kaldıklarını adeta e, söylediğini dile getirmiş. Evet, devam ediyor, diyor ki tarih on beş Şubat. Kahramanmaraş merkez depremi ardından A K P Merkez Yürütme Kurulu e, Yönetim Kurulu Cumhurbaşkanı Erdoğan Başkanlığı'nda toplantı, toplantının ana gündemi depremdi. Tarih on yedi Şubat toplantının ardından Erdoğan depremin ilk kırk sekiz saatinde yaşanan aksaklıklar için bunun hesabını tek tek soracağım dediği bilgi, bilgisi kulis bilgilerine yansıttığını söylüyor. Cumhuriyet'ten gazeteci Selda Güneysu bu bilgileri paylaşmıştı. Tarih on yedi Şubat, yani A K P'nin içinde bu depremle ilgili gerçekten büyük bir deprem yaşandığını E, görüyoruz yani e, kulis bilgilerinden. Süleyman Soylu da Erdoğan arasında bir tartışma geçtiğini de dile getiriyorlar kulis bilgileri. Evet, yani en büyük iddia ne? Süleyman Soylu askeri istemediğini. Evet, yani Erdoğan arasında en büyük iddianın bu olduğunu dile getiriyorlar. Ee, diyor ki deprem sürecini yönetmesiyle birlikte A K P içinde de ciddi fay kırılmasını yaşandığı anlaşılıyor. Yansıyan bilgiler ve açıklamalarda sıradan olarak görmemek lazım. Hepsini A K P içindeki siyasi kırılmayı gösteren işaretler var diyor. Fotoğraflara baktığımız zaman onu gösteriyor. Hem Hulusi Akar'ın açıklamaları, hem Erdoğan'ın açıklamaları, hem Bahçeli'nin açıklamaları büyük sıkıntının olduğunu söyleniyor. Tamam sevgili reji, bu haberi bu haberi bitirelim. Çok çok e, bu haberin üstünde kalmayalım. Bir haberimiz daha var. E, pardon, geri geri Süleyman Soylu haberine geri gel. Bir tane haberi unuttuk. E, bir depremzedelerin sesi olmak lazım. Bir haber var arkadaşlar. E, Soylu'dan çadır isteyen depremzede söylüyor. Süleyman Soylu e, Maraş'a e, gitmiş. Bunu tabii ki e, C H P vekili Ahmet Kaya depremzede konuşuyor. Diyor ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu buraya geldi. Buranın ateşi içinde yağmurun altında oturduğumuzu görüntü, gördüler. Çadır istedik, hemen gönderiyorum dedi. Gidiş o gidiş. Süleyman Soylu'dan çadır istemişler. Bakın Süleyman Soylu'dan çadır istemişler. Hemen gönderiyorum talimatı vermiş. Gidiş o gidiş diyor. Yani gidiş o gidiş, ne çadır var ne bir şey var. Onu da aktaralım. Tamam, şimdi Meral Akşener haberine geçelim. Meral Akşener haberine geçelim. Diyor ki sürekli İYİ Parti'ye bir parmak sallama hali var ortada. Acaba niye? Millet İttifakı'nı dağıtmaya çalıştığın için olabilir mi? Değil mi arkadaşlar? Herkes bunu demiyor mu? Meral Akşener gizliden A K P'ye çalıştığını dile getirmiyorlar mı? Ben tutturmuş ben başbakan olacağım. Ee, daha hiçbir şey ortada yokken kendi cumhurbaşkanlığını e, ön plana atması mesela. Kendi cumhurbaşkanlığından kastım şu şekil biliyorsunuz. Ee, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı istiyorlar. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi geçtiği anda İYİ Parti'nin kurmayları hemen akabinde hemen bir açıklama yapıyorlar ve bu açıklamayı e, güzel dille de değil, çirkin bir dille bir açıklama yapıyorlar. E, sonra Meral Akşener bunları görevden alıyor, güzellemeler yapıyorlar birbirine. Ondan sonra diyor ki İYİ Parti bir parmak sallama hali var ortada. E o zaman kendini bir sorgula. Evet, Meral Akşener diyor ki sevgili dostlar, <clears throat> e, seçime giden süreçte başta adaylık taşıma olmak pek çok konuda kendilerine parmak salladığını söyledi. Ben kimse için bir şey demiyorum çünkü çok az kaldı diyor.
Evet, gerçek bir gerizekalılık bir açıklama yapmış. Diyor ki Akşener'in Erdoğan'ın her türlü çirkefliği yapanları şimdilik not ediyor şeklindeki sözleri Ahbap ve Babalar T V gibi ilk andan itibaren afet bölgesinde yardım faaliyeti bulunan kuruluşlara yönelik tehditler, radyo ve televizyon üst kurumu RTÜK'ün muhalif olarak bilinen medya kuruluşlarına verdiği cezalar ve son olarak da Ekşi Sözlüğü yasaklaması gibi konuları da yorumlamış. Birinci derecede ahmaklık görüyorum. Bu sözler siyasi olarak gerçek bir geri zekalılık olarak görüyorum açıklamasında bulunmuş. Yani bilmiyorum, Meral Akşener e, açık net bir şekilde ben söyleyeyim. E, A K P'ye çalışıyor arkadaşlar. A K P'ye çalışıyor ve biz göreceğiz. Biz göreceğiz seçim sürecinde de e, ikinci Ekmeleddin İhsanoğlu vakasının patlayacağını hep beraber büyük ihtimalle şahit olacağımızı e, düşünüyorum. Yani o da tepkilerini bugün Fox T V'ye konuk olmuş Meral Hanım. O da tepkisini dile getiriyor. İşte bir Allah'ın kulu istifa etmedi. E valla Meral Hanım siz de başta olsaydınız aynı şey olsaydı siz de istifa etmezdiniz. Çünkü biliyorum ki siz de A K P genelinden geliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada size bir soru sorayım. Siz biliyor musunuz? Meral Akşener'in A K P'nin kurucularından olduğunu bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani aranızda siyasi takip edenler bir sürü kişi bunu biliyor. Herkes onun M H P kökenli olduğunu düşünüyor. Ee, <clears throat> Doğru Yol Partisi'nde Tansu Çiller'le beraber çalıştıktan sonra A K P'nin de kendisi A K P'nin de kurucular listesinde yer alıyor. Onu da sizlere paylaşalım. Evet sevgili reji, A K P'nin seçim tuzağı, bir kulis bilgisi daha var. Bir kulis bilgisi daha var. Diyor ki A K P'nin seçim tuzağı ortaya çıktı. Amaç Millet İttifakı'nı zora sokmak. Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberine göre bu kapsamda Erdoğan'ın Çevre Bakanı Murat Kurum'a depremden etkilenen illerde hızlıca öncelikle konteyner kent kurulması ve ardından konut çalışması hızlandırması yönünde talimat verdiğini belirterek kentlerin yeniden yapılandırmasına yönelik projelerin de parti seçim beyanında yer alacağını ifade ediyor. Bu kapsamda iktidar daha önce açıkladığı yeter söz milletin sloganı değiştirecek Büyük Türkiye İnşa Süreci, Türkiye yüz, yüz yılı dayanışması teması üzerinde duracak. Bu tema için kullanacak slogan da hemen şimdi olacak. Vekil sayısı değişmeyecek. Kahramanmaraş'taki iki büyük depremin ardından başta Hatay, Adıyaman ve Maraş olmak üzere on bir ilde zorunlu göçle başlamış. Bu durumda deprem bölgesindeki demogra- demografik yapıya etkiler A K P'nin toplantıda da e, toplantıda bu durumda masaya atıldığı kaydedildi. A K P bölgede hızlıca konteyner kentler kurarak deprem sonrası zorunlu göç eden yurttaşların tersine göçünü hedeflendiriyor. Bölgede, bölgenin yeniden yapılandırmasını hızlı başlatmasıyla depremzedelerin kendi illerine döneceği düşünülürken bu durum söz konusu ilerideki deprem öncesi seçimin yapısını koruyacağını kaydediyor. Bu nedenle deprem illerdeki milletvekili sayısının değişmeyeceği, seçmenin <coughs> kentlerde kurulacak konteynerle oy kullanacağı ve milletvekili bu şekilde de belirleneceği ifade edilmiş.
Ee, sonra neden beklenecek diyor. A K P'nin seçim çalışmaları hızlandı ancak kulislerde Erdoğan'ın seçim tarihi ve meclisin ne zaman feshedeceği ile ilgili açıklamayı son ana kadar bekleteceğini belirtiyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri iki Mart'ta bir araya gelecek altılı masayı köşeye sıkıştırması olduğu açıklanmış. Bunlar tabii ki kulis bilgileri sevgili dostlar. Bunlar hepsi sizinle paylaştığımız e, haber. Hepsi kulis bilgileri. Bakalım ne olacak? Bir de dün A Haber'de ilginç şeyler söylendi. Yani diyor ki seçim olsa bile, seçim olsa bile işte göç eden vatandaşlarımızın adreslerinden kaynaklı, adreslerinden kaynaklı e, milletvekiline oy veremeyecekler. Sadece Cumhurbaşkanlığına oy verecekler. Niye? Çünkü orada kaybediyorlar. Ya Kırıkhan e, A K P il yöneticisi konuş, ilçe yöneticisi konuşmadı mı? Ben Kırıkhan yöneticisiyim demedi mi? Bizi hep kandırdılar demedi mi? Dünya lideriyiz. Dünyaya meydan okuyoruz demediler mi? Sonra ne oldu dediler? Bizi burada kaderimize terk ettiler dediler. Bunları deprem bölgesinde Adıyaman'da, Maraş'ta, A K P'nin kalesinde onlar dile getiriyor. Aslında şeye benzetiyorum ben bunu. Bu işte A Haber'de e, yapılan söylentileri neye benzetiyor biliyor musunuz? E, biliyorsun Ekrem İmamoğlu'nun ilk seçimi kazandığı zaman iptal edildi. İptal gerekçesi işte dört zarf var, üçü geçerli, biri geçersiz. O da buna benzeyecek herhalde. Vekilliklerde oy kullanamayacaklar. Cumhurbaşkanlıkta oy kullanacaklar. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar soruyorum, böyle bir saçma sapan bir şey olabilir mi? Niye? O bölge insanı mağdur edilmiş. O bölge insanı bekliyor. Niye? Kendini şu şekilde aklayacaklar. Bak kendini şu şekilde aklayacaklar. Erdoğan çıkacak diyecek ben elimden geleni yaptım. Ben elimden geleni yaptım. E tabi insanlar da A K P tabanı gerçekten ister kabul edelim ister etmeyelim Erdoğan'ı seviyorlar. Erdoğan sağlam bir kitlesi var. Deprem bölgesinde büyük ihtimalle bu şekil yaparak bu şekil yaparak e, tekrardan kazanmayı düşünüyorlar. Ama gerçekten e, ben kafamda da devi sorular var. Soma'yı biliyorum. Çünkü Soma biz diyoruz ki A K P hayatta A K P o çıkmaz. A K P'nin resmen kalesi oldu ilçe olarak ya. üç yüz birin hesabını solcular, sosyalist gençler o kadar sormaya çalıştılar. Gözaltına alındı, dayak yediler ama orada A K P maalesef birinci parti olarak çıktı. Tabii ki insanlar için de umut bitiyor. Evet, insanlar için de umut bitiyor. Evet sevgili dostlar, bir haber daha var. <clears throat> Cumhurbaşkanı Sözcüsü e, Kalın'dan, İbrahim Kalın'dan açıklama var. E, diyor ki, eğilim önümüzdeki günlerde aksi yönde bir siyasi mutabakat olmadıkça seçimin vaktinde Mayıs'ta yapılması yönünde açıklaması yapmış. Evet, o da diyor ki Mayıs'ta büyük ihtimalle e, yapılacağını e, dile getiriyor seçimi. Bakalım.
Evet, bakıyorum başka bir şey var mı yok mu? Diyor ki iki milyondan fazla kişi deprem bölgesine ayrıldığını aktaran Sözcü e, Kalın, gittikleri yerde nasıl oy verecekler gibi teknik sorunlar var. Ancak eğilim önümüzdeki günlerde aksi yönde bir siyasi mutabakat olmadıkça vaktinde Mayıs'ta yapılması yönünde ifadesi kullanmış. Yani diyor ki Mayıs'ta zamanda yapılacak diyor. Bence Mayıs'ta yapılmaz. Arkadaşlar sizce seçim zamanında yapılacak mı? Ben size de soruyorum. Bence Mayıs'ta e, yapılacağını ben tahmin etmiyorum. Ben tahmin etmiyorum. Evet sevgili dinleyiciler, bir sonraki haberimize geçelim. İlginç bir haberimiz daha var. Batman. Benim memleketim Batman sevgili dostlar. İki gündür sosyal medyada gidiyor. Ben dedim herhalde gerçek değil, eski bir fotoğraf ama bugün e, iki tane ajans e, bu mağdur aileyle röportaj yapınca gerçekmiş arkadaşlar. Evet. Batman'da bir apartmanın dört kolunu tuğladan yapılmış arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? İnsan canını nasıl tehlikeye attıklarını görüyorsunuz değil mi? on sekiz daire var. on sekiz dairedeki insan, yani bu kadar da olunmaz denilecek bir haber arkadaşlar. Dört kolunu tuğladan yapılmış ya. Demir yok. Tuğla tuğla. Bildiğiniz tuğla. Çalışıyorsunuz, para biriktiriyorsunuz. Bir evim olsun diyorsunuz. Akabinde bir deprem meydana geliyor ve deprem Maraş'ta e, meydana geliyor. Ama e, sadece siz Batman'da hissediyorsunuz. Binanıza bakıyorsunuz. Binanızın kolonları e, meğerse e, çimentodan değil, demir yok, tuğladan yapılmış. Evet, haberi sizlere paylaşalım. Batman Yeni Mahalle Komando Caddesi'nde bulunan on sekiz dairelik yirmi beş yıllık binanın kolonlarını kontrol eden bina sakinleri patlayan kolonlardan çıkan karşısında şok oldular. Bina sakinleri Bahattin Ersoy binaların dört kolon yerine tuğladan yapıldığını, kolon olduğunu belirtti. Tuğladan yapılan kolon ya. Dünyada böyle bir şey var mı? Tuğladan yapılmış kolon hırsızlığını ilk kez görüyorum. Ben de bak orada diyor. İlk kez görüyorum ya. Tuğladan yapılmış arkadaşlar. Skandal. Gerçekten skandal. Yani on sekiz daire var arkadaşlar. on sekiz daire var ya. yirmi beş yıllık bir bina. yirmi beş yıllık bir bina arkadaşlar. on sekiz daire var. Az pus değil. Gerçekten yazıklar olsun. Bir de e, resmi yerlere de başvurmuşlar. Kimsenin onlarla ilgilenmediğini dile getiriyorlar. Kimsenin onlarla ilgilenmediklerini dile getiriyor. Tamam sevgili seyirci, bu haberimizi de verdik.
Normal bize gündemimize dönelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Mutefkirat serçava sesere hattım bu alikari bidne rupelama uçma alikari nane rupelama vallahi. Arkadaşlar gerçekten bu zamanda gün destek dayanışma günüdür. Kanalımıza dayanışmanızı bekliyoruz. Dayanışma göstermenizi bekliyoruz. Beğeni atarak, paylaşım yaparak, durumu olan, yurt dışında olan yoldaşlarımızın bağış yaparak da e, kanalımıza sahip çıkabilirsiniz. Sevgili Sevda Demir de durmadan her yayında maşallahı var. E, katıl üyesi aboneliği e, hediye ediyor. Artık e, YouTube'da kafasına göre kimi atarsa, hangi şanslı arkadaşlarımıza gelirse onlara aktarıyor. İnsan hayatının hiç değeri yok maalesef. Ya Allah'a emanet yaşıyoruz. Yani biz Türkiye'de gerçekten Allah'a emanet yaşıyoruz arkadaşlar. Yarın yarın ne olacak belli değil. Alın Batman'dan ya. yirmi beş yıllık binanın e, şeyine bakıyorsun. Tuğla. Tuğladan kolon yapmışlar ya. Skandal değil mi? Evet. Cennet Güven de maşallahı var. O da sürekli dayanışmasını gösteriyor. Bağış yaparak Cennet Güven'e de teşekkürlerimizi iletelim. Yapmış olduğu bağışta kanalımıza sahip çıktığı için. Üç kağıtçı bir ülkeyiz. Maalesef öyle. Maalesef öyle. Maalesef e, yani herkes ya geçen bir Twitter'da şey paylaşıldı. Bir WhatsApp konuşması paylaşıldı. Deprem bölgesindeki insanlar çadır yok, bir şey yok arkadaşlar. İnternet üzerinde araştırılıyorlar. İşte bu araba kiralama şirketlerinin en azından bir hafta arabada yatarız, bu şekilde idare ederiz diye. Ee, araba kiralama, internette buldukları araba kiralama şirketlerine yazıyorlar. Ee, adam dolandırıcı çıkıyor. Konum atın diyor. Konum atın diyor. Biz geleceğiz deprem bölgesine deyince adam diyor ki kusura bakmayın biz depremzedeleri dolandırmıyoruz. Kusura bakmayın biz depremzedeleri dolandırmıyoruz diyor. Ya bakın nasıl bir ülke olduğumuzu görün artık arkadaşlar. Sevgili yoldaşım Fatih, çok teşekkür ediyorum bağışın için. Arkadaşlar bağışın miktarı önemli değil. Önemli olan dayanışmayı göstermemiz, kanalımıza sahip çıkmamız. Sevgili Fatih İnnak yoldaşımıza da teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Görmedim, duymadım, bilmiyorum, kandırıldım. Evet maalesef öyle. Maalesef Allah'a emanet yaşıyoruz diyoruz ya. Sevgili Fatih çok teşekkür ediyorum sevgili yoldaşım. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Valla Xwedê mizaneme çab Xwedê işe zoran. Bir de siz Avrupa'da yaşayanlar kendini kurtarmış. Avrupa'da yaşayanlar kendini kurtarmış. Ya Türkiye'de yaşayanlar. Fakire rejimel Batmanı ya. Alikol İstanbul'a ma.
Biraz sallanma olduğu zaman bir yerde alçı, alçı saldırı da şey oldu, deprem olduğu zaman bizim fakir rejinin evi hemen sallanmaya başlıyor. Sonra diyor hemen Metin abi dışarıdayım. Evet. Allah Fatih İnan durmadan yapıyor. Fatih çok teşekkür ederim Fatih yoldaşım. Çok çok teşekkür ediyorum. Durmadan şemsiye memsiye bir şeyler gönderiyor. Evet, iyi ki varsın sevgili dostlar. Bizim Özgür abimiz yok ya. Özgür abimiz yok. Böyle artık diyoruz ya bir aile gibi olmuşuz. Ee, yorumlarını gerçekten yorumlarını özlüyoruz. Doğan yoldaşımız yok. Ee, evet. Doğan yoldaşımızı da göremiyoruz bu aralarda. Bakalım. Yüksel abimiz yok. Mesela Yüksel Denli abimiz de sürekli yayınlarımızı kaçırmıyordu. Elbette biliyorum bu deprem hepimizi etkiledi. Gerçekten deprem hepimizi etkiledi. Batman beşi gibi sallanıyor. Arkadaşlar Batman yeri çok kötü. Bak Batman deprem bölgesi değil. Fay hattı geçmiyor. Ama zemin kötü. Tarım arazisi üstüne kurulmuş. Evet. Tarım arazisinin üstüne kurulmuş. Tarım arazisinin üstüne kurulduğu için e, altı bir de hepsi su olduğu için altı Batman'ın altı hepsi sudur. Altı hepsi su olduğu için yani yarın olacak bir deprem şeyinde vallahi işemez zor. Kode Batman'ı yerle bir eder. Fatih çok teşekkür ediyorum sevgili yoldaşım. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada Abdullah Demir de bir üyelik hediye etmiş. Evet. Teşekkür ediyoruz. Abdullah Demir'e de teşekkür ediyoruz. Hediyesi için. Metin kardeşim ikide bir Avrupa deyip durma. Gel, gel seninle yer değiştirelim. Vallahi abi gelebilirsem geleceğim de gelemiyorum. Ee, gelemiyorum. Aile burada. Ailem Batman'da. Ben ailemi nasıl bırakırım? Bir sürü kişi bana diyor yurt dışına gel, yurt dışına gel ama e, maalesef e, ayrılamıyoruz. Malatya gene sayrıl, sallandı diyor. David Acar üç nokta sıfır. Evet. Sallanmalar devam ediyor. Evet evet arkadaşlar. Amçık Nevalı Meydidi ben ama bigirin. Arkadaşlar yavaş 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 programımızı kapatacağız. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı arkadaşlar unutmasanız sevinirim. Ee, çünkü kanalımız üzerine gerçekten ciddi anlamda bir sıkıntı var. Allah Fatih saldırıyor. Fatih durmadan bağışlarını sürdürüyor. Fatih yoldaşımıza tekrardan teşekkür edelim. Bak hemen e, ben geleyim diyorum. Mir Bedirhan Gökdemir abi ben geleyim diyor. Fatih İnan'ın teşekkür ederim. Gerçekten Fatih yoldaşım çok çok teşekkür ediyorum.
Az önce Sivas'ta dört nokta yedi deprem oldu. Öyle bir şey var mı sevgili Reji? Bir baksana. Son depremlere bir bak. Biji ele. Havali Fatih Tiji ele heyam. Tiji Batman heyam. <laughs> Evet arkadaşlar, programımızı kapatacağız. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Evet arkadaşlar, bu akşam da bizden bu kadar diyoruz. Yarın akşam e, tekrardan görüşmek dileğiyle. Yarın akşam saat yirmi birde tekrardan Türkiye saatiyle yirmi bir, Avrupa saatiyle saat e, on dokuzda yine Duruş T V ekranlardayız. Kendinize çok iyi bakın. Hatirê ve şebabine hoşça kalın.